Selam arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından. Sen ne geziyorsun oğlum? Tamam, okey.
O da bizden oğlum.
<laughs> O da ekipte. Uzun bir sürenin ardından tekrardan bir challenge'la sizlerle karşı karşıyayız. En son bench press yapmıştık.
Aynen.
Şimdi dedik bayağıdır bize yıkmaya çalıştıkları için ha şuna mı yaptık?
Şınav, şınav.
Barfiks yapacağız. Kaybeden yine bizim klasik yumurta cezamızla karşı karşıya kalacak. Ekip full çok zımba gibi gençler.
Gym Kong ekibiyle
Bize biraz sorunlu geçecek ben ve Buğra için.
hayatımdaki en yüksek kilomla Barfiks Challenge'a katılıyorum.
Benim için her zaman sıkıntılıydı zaten bu.
Evet, cezayı bana yıkabileceklerini düşünüyorlar ama benim ne kadar savaşçı olduğumu hepiniz biliyorsunuz. Bakalım göreceğiz inşallah savaşabilirim.
Hakem benim bu arada. Barfiks hakemi.
O zaman yarım serbest.
Buraya gelecek ve herkes şeyini söyleyecek. Kilosunu söyleyip barfix'e başlayacak. O zaman Emir katılıyor değil mi?
Ben başlayayım abi.
Tamam.
Emir de bizden. O da bizim ekipten.
Emir de bizden. Emir'le başlayalım. Kilo.
Toplam tam 70 kiloyum abi şu an.
Tam bir zargana arkadaşlar.
Başladığımda 59 kiloydum, şu an 70 kiloyum ama.
Pro zarganaydı. Şimdi <laughs> normal zargana. İnşallah seneye 90 kilo yapacağız Emir'i.
Bir 13-14 tane yapabileceğimi düşünüyorum abi ya.
Görelim. Hadi bakalım. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5.
Helal.
Piston gibi oğlum çocuk. 6. Yavaş, ne yapıyorsun oğlum?
Çek.
<laughs> 9 mu?
Bravo.
9, 10.
10.
Devam.
Bir de orada rest pause yapıyor. <laughs> 11, 10, 12, 13 oldu, hadi bir daha.
Haydi.
4. Daha çıkmaz. Daha çıkmaz.
Bas bas bas.
Aa!
Helal.
Aa! <laughs> Tamam.
Bravo.
14 mü diyelim ha? 14 değil mi?
14 saniye saymıyoruz hocam.
Tamam, 14. 14.
95 kilo zor olacak ama hocam.
Kendimi zorlamam diyor. Direkt 15 yapar bırakırım diyor.
Aç konuşayım, dün denedim 15 çıktı hocam. <laughs>
Tamam. Bu arada 95 kilo.
Evet.
İstersen dur.
Yarışmaya Çorum'dan mı katılıyorsun?
Bekle. Şu karı kaslarını bir görelim.
Yes.
Tamam.
Form kötü bugün, form kötü hocam.
Kapalı form. Hadi bakalım. Hoppa. 2. 3. Oğlum çok tehlikeliler ya. 6. 8. 9. 10. 11.
Bravo.
12. 13.
Easy.
14. 15.
Var var, dördüm var.
16. 17. 18. 19. 20.
Al.
21.
Al.
2.
Burak hocam bu sana.
Ah!
Ay, o ses tonunu beğenmedim yalnız.
23. Ama 23 yaptı.
Sayı da güzel.
Elazığ.
Yani Elazığ takımın bir tehlikeli ismi Mert'i alalım.
Aynen. Şimdi oldu. Eski bilekçilerden sayısız Ankara şampiyonluğu.
Eski bilek güreşi sporcusu.
Adım Mert Şişko.
Adı Mert.
93 kiloyum.
93 kilo.
Yarışmaya Dikmen'den katılıyorsun.
Evet.
Biz oralara gelmiyoruz.
Of oğlum, ilk yapıştan anlıyorum adamın tehlikeli olduğunu ya. Böyle dümdüz gidiyor. Kaç saydık mı?
7.
18'im var, 18'im var.
Stres oldum lan.
Helal. 14.
Ha siktir.
Helal.
20.
Var var. Bas.
21.
Bravo sana.
2. Ayda. Kaç oldu lan?
Bravo.
24 5 mi?
Sonu
24. Tamam, sonu saymıyorum.
Evet, araya ben gireyim. Biraz heyecan gelsin.
Evet, evet, evet.
15 mi minimum? Tamam, ben şöyle yalnız şöyle bir desteğimi alayım. Şimdi zıplayamam oralara kadar. Heh. Okey. Hazır mıyız?
Haydi.
Şu ellerimi ıslatmışsınız oğlum buraları. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Helal. 8, 9, 10, 11, 12. Helal be. 13, 14, 15, 16. Helal be. Helal. Bayağı,
Mücadele ederim demiştim.
bayağı beklenenden bir şey oldu yani.
10-11 falan bekliyorum ya burada abi.
Ah. Ah. 107.7.
Gel.
Oh.
87.
Bu arkadaşın özelliği yavru çapan.
87.
Aksaray'ın.
Sırtı bayağı iyi ama barfiks çektiğini görmedim. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yavaş çeneni vurma. 8. Devam. 9, 10. Hadi bakayım. Bas. 11, 12.
Helal.
Saymam bunu.
Bas lan bas, ne olacak ceza diyordum.
Saymam bunu. Tamam. 12 tamam. Oo. Evet. Altıma alabileceğim biri olabilir. <laughs> Orkun gel Orkun, hadi gel. Gel sen bir aradan çık. Bu çocuk evlenecek bunu. <laughs> Bunu aradan çıkaralım hadi. Boyu da uzun bunun. Sıkıntılı mı olur ya barfiks'te uzun boy?
Kilo kaçtı abi senin?
Ha?
95.
95 kilo musun? Of. Bilmiyorum, bakacağız. Ben 1, 2, 3, 4.
Bravo.
Hiç stressiz çekiyor. 5, 6, 7.
Orkun'un genel yapısı o.
Saymam bunu.
Ben de saymam.
<laughs> Tamam. Hadi hadi.
8.
Helal.
Bu olur. <laughs> Tamam.
Çek.
Tamam. 8.
Bravo sana.
Oğlum çok iyi ya. Ben tamam. Güzel.
Adam damat onun günahı olmaz.
Beethoven, o antrenmanlarında Beethoven dinlemesiyle meşhur.
Klasik fizik açacağım ben sana. Aquaman.
80.
Has Ankaralı Solfa Sol'den katılıyor.
Abla yumurta aldın mı yumurta? 3, inin, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, olmaz mı?
Çek. Çek. Helal sana. Çek.
Olmaz, olmaz. 13,
Adam.
13, olmaz, olmaz, <laughs> 13, 13,
Yediniz adam yedi.
Hocam sayılar kaç oldu ya?
bir 7, bir 7 var.
Bir de 13 var.
Bir de Doğukan 12, 13.
Tamam 12'yi geçmek zorundasınız.
Asiktir.
Ceza yemek istemiyorsanız. Oh.
Ben gireyim mi ben?
Girin hocam, siz girin.
Yok lan yok, heyecan yaptım. Gel sen gir. Yok yok, hayır hayır. Sen gir. Heyecanlandım ben. 89 kilo.
Ayakları çeksene. Ağırlık boşalmış.
1, 2, bu çocuk iş yapar. 3, 4, 5.
Bas.
Çok sallama lan kendini. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Helal sana.
Bırak oğlum yeter, tamam. <laughs> Tamam.
Helal lan.
Aa!
Bas Yasin.
Tamam.
Bu da Emin Hoca'ya hadi.
Of be.
Aferin sana.
Ayten teyze senin için.
Aha.
<laughs>
Ah bravo. Çorum'da kaldı. Oh.
Eskiden çok yapardık.
Bir ileri bir geri yaptın ya.
Oh.
Nasıl olacak?
Evet. Geldim bro desteğe.
Evet.
Artık eşek değilsen 12 tane de çekersin bunca yılın hatırına.
15-16 falan yaparsın.
1, 2, bas. 3, 4. Bravo. Bravo.
IFBB'ciler
Çek. Hadi bro. Rahat. Fırlat. Evet. Bir tane daha.
Kaç yapacağız la?
Bir tane daha.
11 oldu hocam.
Yetiyor mu bir tane? He?
11 oldu.
bir tane daha yapman lazım abi.
Yetti mi?
12. Bir tane daha varmış. 11 diyor.
Bence iki daha yaparsın çok rahat.
13.
Zorlamam daha ya. Benim için. <laughs> Ben sınırı geçeyim yeter benim için.
Bir alkış, bir alkış.
He? Yapardım. Evet.
Hala
Yani bu durumda
Finale kime kaldı?
bu durumda Orkun ve
Emir'le değil.
Emir Doğukan, Emir Doğukan.
Bir dakika. 14 yaptım ya. Vekalet verdim. Öğrenci.
evet Doğukan'la Orkun Bey'i alıyoruz.
için protein seversiniz. Abla kırdın mı onları?
Hazırlayalım da. Evet, eldeki yumurtalar kısıtlı olduğu için 4'e 3 yapacağız.
He?
Hop, of, şöyle çok güzel görünüyor.
O zarı falan oluyor, onu da kat içine.
Her şeyi, her şeyi.
Zarı falan böyle.
Her şey. Tuz da atalım abi. En azından tuzsuz yesinler.
İçinde kabuk. Kabuk da var içinde. Kalsiyum da var.
Yok böyle. Of. Yaklaşık 18 gram protein, 15 gram yağ. Tam bir antrenman öncesi.
Bunu en son hamburger challenge'da mı yaptınız abi? Bu cezayı sanki orada yapmışsınız.
Aynen. 3'e 3 olsun ya.
Sağdaki senin.
Kabuklu.
Evet. Beyler gel Doğukan. Şöyle bir şerefe yapıp dikin ya.
Doğukan'la.
Evet, başa gelen çekilir.
<laughs> Baba karıştırmaya çalışıyor Orkun. O öyle karışmaz yavrum.
İçerim o zaman.
Nefesini tutup içeceğim. Haydi.
Hadi hadi.
Oo, yarasın.
Hadi hadi.
Yapıştır.
Aa!
Evet işte bu be. İç iç, yut yut. Yut. Yut yut. Yut oğlum yut.
Yut oğlum, yutmadan olmaz.
Yut.
Böyle yap, böyle yap.
Ha.
Böyle yap, böyle yap. Oğlum bana bak.
Yut yut. Ha. Tamam.
Burnundan geldi.
Evet Orkun hocam.
Al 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 Doğukan.
Sen bu hataya düşme, dik. Derya abim dikiyor. Yapıştır yapıştır.
Ağzında ananı
Abi.
O çok zor.
işi zorlaştır.
Bir kere de bir kere.
Aa!
Yara bandı çeker gibi.
Haydi. Yes, budur.
Zorlanmadın. Bir şey yapmış ya.
Tebrikler. Budur.
Helal helal.
Biraz tuzu eksik.
Tuz eksik.
Güzel.
Böyle hızlı, keyifli, antrenman öncesi moralleri yükselten güzel bir challenge oldu. Doğukan'ın içiş bayağı güzeldi. <laughs> Bu tarzda bir önerileriniz varsa bu ara hep soruyoruz arkadaşlar.
Yorumlara bırakın challenge önerilerini.
Ekiple yapmamızı istediğiniz challenge'lar varsa önerin. Umarım keyifli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir el sallayın oğlum. <laughs>